Burada, burada kayalanmışım, bunu karizmat bir erkek söylesin ve bu birazcık punk ve remix de içersin, içersin. Burası, burada, buradan çıkış yok. Azerbaycan'da bir gün çıkacak, bu kapıdan çıkacak, çıkacak ama nereden çıkacak? Bir manat 20 TL, 1 dolar 35 TL, bir okul 1000 kişi hele ama buradan çıkamazsın. Bir kitap çıkacak ama ne kadar destan yazacak. Bir kez konuştuğumda bin kez kaybediyorum hele ama bizim sınıf ispiyoncu bir sınıf. YouTube'da kanal açtım, annem kapadı ama ikisi de tuttu. Lütfen abone olun ve kitabımı okuyun. Bizi macera bekliyor ama heyecanım hala bitmiyor. Bir gün devam edecek ama okul asla bitmeyecek. Bir keşik yazdığım bu kitaba ne olacak? Ama ben bir çocuğum, buna hele ne olacak, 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 olacak. Burası, burada, buradan çıkış yok. Azerbaycan'da bir gün çıkacak, bu kapıdan çıkacak, çıkacak ama nereden çıkacak? Bir manat 20 TL, 1 dolar 35 TL, bir okul 1000 kişi hele ama buradan çıkamazsın. Bir kitap çıkacak ama ne kadar destan yazacak. Bir kez konuştuğumda bin kez kaybediyorum hele ama bizim sınıf ispiyoncu bir sınıf. YouTube'da kanal açtım, annem kapadı ama ikisi de tuttu. Lütfen abone olun ve kitabımı okuyun. Bizi macera bekliyor ama heyecanım hala bitmiyor. Bir gün devam edecek ama okul asla bitmeyecek. Bir keşik yazdığım bu kitaba ne olacak? Ama ben bir çocuğum, buna hele ne olacak, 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 olacak. Burası, burada, buradan çıkış yok. Azerbaycan'da bir gün çıkacak, bu kapıdan çıkacak, çıkacak ama nereden çıkacak? Bir manat 20 TL, 1 dolar 35 TL, bir okul 1000 kişi hele ama buradan çıkamazsın. Bir kitap çıkacak ama ne kadar destan yazacak. Ama ne kadar destan yazacak. Ama ne kadar destan, ne kadar destan yazacak.